Merhaba arkadaşlar. Bugün MassTransit RabbitMQ entegrasyonu yapacağız. Bir önceki videoda zaten Yiğitcan'la beraber bir örnek yapmıştık. Bu örneğimizde ise kuyruğa bir mesaj bırakacağız ve consumer'dan geriye bir response dönmesini bekleyeceğiz. Burada bir HTTP client isteği atacağız. Şimdi çok kısa tutacağım videoyu. 15-20 dakikada anlatmaya çalışacağım. Tekrar tekrar aynı kodları yazmayacağım. Ama burada tüm kodların ne olduğunu iyice anlayacağız. Şimdi boş bir solution oluşturuyorum. Hemen bir MassTransit adını veriyorum solution'a. Gerçi burası dolu, MassTransit message diyorum. Şimdi burada ilk başta bir servis oluşturacağım. Consumer'ların bulunduğu. Çünkü consumer'ları ayağa kaldırdığımızda kuyruklarımız oluşacak. Kuyruğu da ben zaten RabbitMQ'yu Docker'da ayağa kaldıracağım. Bir worker servis oluşturuyorum. Hızlı pratik olması bakımından. Buraya MassTransit Message Consumer Service diyebiliriz. İsimlere çok takılmayın. Siz kendi istediğiniz ismi kullanabilirsiniz. Ben yapı gereği böyle kullanıyorum. İsimlere de çok takılmayın. Amacımıza uygun hareket edelim, yeterli. Şimdi burada kuyruğa nasıl bir mesaj bırakacağız? Örnek olarak bir tane şirketin bir projeye bir trace ID yolladığını varsayalım. Consumer da gelip bu trace ID'yi alıp belli başlı işlemler yapacak. Ne bileyim, başka projelere çalıştıracak gibi. İlk başta biz kuyruğa mesajımızı bırakalım. Başarılı şekilde consumer edelim, yani consume edelim. Sonraki aşamalarda geriye response dönecek şekilde ayarlayalım. Zaten bir önceki videomda hazırladığım için buraları hızlıcana geçeceğim. Benim yapımda şurayı siliyorum. Şurada Create Application Builder değil de nasıl yapıyorduk biz? Biz onu Create Default Builder'a çeviriyoruz. Hemen hızlıcana çeviriyorum. Burayı tamamen silebilirsiniz. Burada Create Default Builder'ın Configure Services'ı kullanıp buradan Host Context ve Services parametrelerini alıp ilgili MassTransit'e ekliyor olacağız. Şimdi burada öncelikle bir NuGet Package'lardan bir MassTransit RabbitMQ'yu kuralım. Paketini indirelim daha doğrusu. Direkt RabbitMQ olanı indirirseniz içerisinde zaten MassTransit kodları da gelecektir. O yüzden bu sadece yeterli oluyor. Şimdi burada services olarak add MassTransit'i ekliyoruz. Şimdi burada bir consumer'ımızı belli ediyoruz. Altta da receive endpoint ile beraber kuyruk adıyla ilgili consumer'ı birbirine match ediyorduk. Şimdi buraları yavaş yavaş gidelim.
RabbitMQ kullanacağız dedik. Tabi burada siz Service Bus, pardon, Azure Bus Service vardı. Amazon'un kendisi Message Broker'ı vardı. Onları da kullanabilirsiniz ama ben RabbitMQ'yu kullanacağım. Şuradan şimdi bu kodumuz buradan App Settings'ten okuyacak. Şimdi bizim App Settings'te bilgilerimiz yok. Hızlıca App Settings'teki bilgilerimizi de alalım. Zaten dediğim gibi hali hazırdaki bir kodum olduğu için zamandan kazanmak için hızlı hızlı copy paste yapıyorum. Burada zaten Docker'da ayağa kaldırdığım için default bilgilerimiz var. Şimdi burada host context configuration'dan bir string değer alacağımızı okuyoruz. URI bilgisini veriyoruz host'a. Sonra configurator ile de username ve password'ü okuyoruz. Burada RabbitMQ bağlantısını gerçekleştirmiş oluyoruz. Şimdi diğer bir adıma geçelim. Burada şimdi bizim consumer service içerisinde consumer'larımızın ne olduğunu belli etmemiz için burada MassTransit'in add consumer özelliğini kullanıyoruz. Şimdi hemen bir tane consumer açalım. Class diyorum. Burada ne diyeyim? Message consumer diyorum. Yine buradan MassTransit'in faydalarına yararlanacağız. Burada iConsumer interface'ini kullanarak bunun bir consumer olduğunu dile getiriyoruz. Tabi buradan bizden bir comment ya da event bekliyor. Ben comment olarak kuyruğa mesajımı bırakacağım. Hemen comment'imizi de genelde oluşturalım contract katmanında. Çünkü API de bu comment'i kullanacak. Hemen bir class library açıyorum. MassTransit message.contract diyerek class library'lerimi oluşturuyorum. Hemen burada bu class'ın içerisinde yazabiliriz. İsmine ne koyalım? Message comment diyeyim. Değiştirdik. Şimdi bunun bir interface'i olsun. Bize kılavuzluk etsin. Public interface iMessage comment. Şimdi bu içeride hani herhangi bir API kullanan kişi bize bir trace ID göndersin. Bunu GUID olarak da yapabilirdik. Ama kolay olsun, hızlı olsun diye ben bunu bir string olarak trace ID'yi alacağım. Bunu implemente ediyorum class'ıma. Bu sonra bana kızıyor. Bunu kullanmadın diyor. Bunu da kullanalım. Comment'imizi alıyorum. Consumer'ımıza bu türden comment geleceğini dile getiriyorum. Sonra bunu bir implemente ediyorum. Bunun consume metodu var. Kuyruğumuza bu tipte bir comment geldiğinde bu consumer'ımız o kuyruğu dinleyecek. Şimdi burada niye hata veriyor? Contract'ı referans olarak vereceğiz. Şimdi hata vermemesi adına ben bunu bir return task complete task diyorum.
Consumer'ımız hazır. Bunun şimdi bir consumer olduğunu MassTransit'te söylememiz lazım. Onu da burada gösteriyoruz. Bu bir consumer diyorduk. Şimdi bu consumer'da bir tane kuyruğa match edeceğiz. Nasıl edeceğiz? O da receive endpoint özelliğiyle. Burada da bir kuyruğumuza isim verelim. Ne diyelim? Consumer'ımız neydi? Message consumer queue diyelim. Tabii bunu da yine ayrı bir class'tan çağırırsak daha iyi olur. Çünkü API'den de yine bu kelimeyi kullanacağımız için tek bir yerden okumuş olalım. Bu kuyruk ismi buradaki consumer'la matchleşiyor. Buraya kadar her şey okey. Şimdi bunu bir ayağa kaldırıp kuyruğumuzun oluşup oluşmadığına bakalım. Buraya kadar her şey okey. Şurada bir console.writeLine deyip mesajımız okundu diyelim. Mesajımız okundu. En azından loglarda bir bakalım. Şurada worker servisi oluşturduk ama worker servisi ekledim mi? Ben yok, ekleme gereği duymamışım. Silebiliriz, kalabilir ama bunu add hosted servisi olarak eklerseniz arka planda çalışmaya devam edecektik ama MassTransit'imiz zaten kendini add hosted service olarak ekliyor. Önceki versiyonlarda sizin eklemeniz gerekiyordu ama onu kaldırdılar yeni versiyonda. Şimdi bir ya da çalıştırmadan önce direkt API'mizi de ayağa kaldırayım. Hep beraber bir hızlıcana testleri sağlamış oluruz. O sebeple şimdi durduracağım. Video kısa olması bakımından böyle hızlı ilerliyorum. Amaca uygun hareket etsin yeter bizim için. Şimdi hızlıcana bir API projesini de ele alayım. Hızlıcana bir web API'yi oluşturuyorum. MassTransit Message API diyorum. .NET 8'de oluşturalım. Burada da hemen NuGet package'ımızı ekleyelim. Ardından konfigürasyonu yapalım. Zaten serviste yaptığımız için yine aynı kodu alacağım. Belli başlı şeyleri sileceğim. Yani entegrasyon bu kadar basit. Bu videonun amacı kuyruğa mesajı bıraktıktan sonra response olarak geriye bir değer dönmesi. Oraya odaklansak yeterli bizim için. Ben buradaki servisteki kodu alıyorum. Her şeyi kapattım. Program CS'e geldim API'nin. Şuraya ekleyebiliriz. Tabii bizim builder.services olarak geliyor. Burada host context değil de bizim builder.configuration'dan ilgili alanlar gelir. Add MassTransit'i ekleyelim. Consumer yok API'de. Bunlar serviste kullanacağımız yazılardı. Şimdi ilgili yerleri App Settings'ten okuyor dedik. Consumer Service'taki App Settings'teki bilgiyi alalım. Yine aynı bilgileri kullanacak. API'nin altındaki App Settings'e yazıyorum.
Lokal default bilgiler bunlar. Şimdi burada bağlantıyı sağladık. Kuyruğa mesaj bırakmak için hemen controller'da controller'ımızın ismini ne yapalım? Message send controller diyelim. Silelim gereksiz şeyleri, zaten gerekirse constructor'ı ekleriz. Biz ne yapalım? Send trace ID diyelim metodumuzun adına. HTTP get isteği olsun. From query'den trace ID alalım. From query string olarak trace ID. Tabi bunu GUID olarak yapsak daha iyi olurdu ama dediğim gibi çok önemli değil. Amaca uygun hareket etsin. Biz bunu task asenkron olarak yapalım. IActionResult dönebilir. O sebep return ok diyebiliriz hemen burada. Şimdi burada kuyruğa mesaj bırakmamız için bizim private read only I send endpoint provider olması lazım. Aynen. Bunu oluşturuyoruz. Bunu constructor'da geçelim. Şimdi bu bize kuyruğumuzun ne olduğunu belli edecek. Burada ise I send endpoint ile bunu oluşturayım bir. İlgili send işlemini gerçekleştireceğim ama bu send'i gerçekleştirmeden önce await keyword ile asenkronu buraya kendisi yazıyor. Endpoint provider get send endpoint'e bizim queue ismimizi belirtmemiz gerekiyor. Bu ezbere yazmayacağım bunu. Benim queue kodum neredeydi? Burada. Geliyorum buraya. New URI diyerek queue adını bizim serviste yazdığımız queue adıyla aynı yazmamız lazım. Program CS'e ne koyduk biz bunun ismini? Message Consumer Queue. Geliyoruz. Message Consumer Queue olarak belli ediyorum. Sonra bu send endpoint'i bu bir asenkron işlem olduğu için send endpoint nokta send diyerek ilgili command'imin interface'ini belli edip ilgili class'ı da new'leyip göndereceğim. Şimdi burada command'imizin adı neydi? I hemen bir bakıyorum. Message command. Construct katmanındaydı. Onu da referans olarak verdim. Şimdi bu interface'i implemente etmiş bir class'ı new'liyorum içeride. I message command. Bu bizden ne bekliyordu? Bu bir trace ID bekliyor. Trace ID'yi zaten ben ilgili API'den alıyorum. Burası bu kadar. İşlem başarılı, işlem başarılı diye de dönelim. Şimdi bir hatamız var mı? Bir ona bakıyorum. Sanırım yok. Ya bu kodlar şimdi kuyruğa bir mesajı bırakıp ilgili consumer gelip Burada mesajı okuyacak. Ama ben arka planda hemen hızlıcana şey adımını da yazmak istiyorum. Ne demiştik? Kuyruğa bir mesajı bırakıyoruz. Consumer geliyor, bu mesajı consume ediyor, okuyor, işliyor. Ama geriye bir response dönmüyor. Şimdi biz response dönülecek halini de hazırlayalım. Onun için tek yapmanız gereken MassTransit'in AddHttpClient özelliğini kullanarak burada HTTP isteği atacağımızı söylüyoruz. Hangi işlem için, hangi command için? I message command için diyorum. Bunu şimdilik açıklama satırı yapayım. Bunu çünkü sonraki adımda deneyeceğiz. Ben şimdi yazmak için hazırlıyorum ortamımı. Burada kullanmamız gereken isim private read only I client sanırım. Hemen bir emin olmak için bakıyorum. I request client'miş. I request client'e interface'i belli ediyorum. I message command'ti. Tamam. Buna bir isim veriyorum. Request client diyorum. Private olduğu için kurallara uyalım. Alt tire ile başlatıyorum. Bunu sonrasında constructor'a da ekleyeyim. Add parameters ekledik. Ama bunun şu an burada gözükmesini istemiyorum. O yüzden bunu böyle bir açıklama satırı yapacağım. Bunu da böyle açıklama satırı yapacağım. Şimdi bunun kuyruğa bir mesaj bırakırken geriye response vermesini sağlatmak için hemen şuraya geliyorum. Request client nokta get response ve geriye nasıl bir değerde bir şey döneceğini burada belirtiyoruz. Şuradaki mesajın aynısını gönderebiliriz. Tabii bu bir asenkron işlem olduğu için await diyoruz. Tabii bir de bunu var response diyerek cevabımızı da bekleyeceğiz. Tabii bunu ne zaman bekleyeceğiz? İlerleyen zamanda bekleyeceğiz. Şimdi o yüzden bunun bir geriye dönüş tipini de yapalım. Message command response diyorum. Bu sadece geriye consumer tarafından bir mesaj dönsün bize. Prop diyerek string tipinde bir message döneceğini söylüyoruz. Bunu alıyorum. Get response'un içerisinde consumer'dan böyle bir class döneceğini, yani response döneceğini söylüyorum. Şimdi buraları açıklama satırı yapıyorum. Çünkü dediğim gibi önce bir kuyruğa mesaj bırakacağım. Consumer bunu okumasını bekleyeceğim. Sonraki aşamada response olarak geri almasını bekleyeceğim. Şimdi consumer tarafındaki kodu yazalım. O da zaten await nokta context nokta Respond asenkron olması lazım. Bu da geriye ne döneceğiz dedik? Message command response döneceğiz dedik. Bunu da gelelim hemen içeride mesajımıza diyelim ki mesaj başarıyla işlendi ve geriye değer dönüldü. Şimdi bunu da açıklama satırı yapıyorum. Şimdi başarılı bir şekilde adımlarımızı gerçekleştirdik. Bu niye hata veriyor? Çünkü ben buraya await koyduğum için asenkronu yazdı. Bunu sonra ekleriz. Şimdi ekranı durdurup genele bir açmam lazım. President Share Screen, Entire Screen diyerek ekranımı paylaşıyorum. Burada kuyruğumuz şu an connection'ımız yok. Şimdi burada önce bir consumer'ı ayağa kaldırıyorum. Set as startup. Burada amacım connection bağlantısını görüp kuyruğun oluştuğunu görmek. Bus started dedi. Tamam. Connection'ımızı o zaman görmemiz gerekiyor. Burada gördük. Kuyruğumuz oluştu mu? Kuyruk da oluştu ve ilgili consumer'ımız burayı dinliyor artık. Consumer sayısına bakmanız için artıya tıklayıp burada consumer count'u işaretlemeniz lazım. Şimdi gelelim API ayağa kaldıralım sadece. Kuyruğumuza mesajı bırakacağız. Set as startup. Geldim. Controller. Buraya debug atmaya gerek yok. Zaten kuyruğun ismini belli ediyoruz ve send diyerek mesajımızı bırakıyoruz. Swagger'dan hemen hızlıcana ismini yanlış yazmışız. Send T olmuş. Message send T. Tamam, çok önemli değil. Çok önemli değil. Şurada T adını koymuşum. Gelelim Swagger'dan. Trace ID'miz test 1 2 3 4 olsun. İşlem başarılı diye OK yazmıştık zaten. Kuyruğumuza bakalım. Ready'de bir tane görmemiz gerekiyor. Şu an geldi mesajımız. Şu an consumer'ımız boş. Çünkü ayağa kaldırmadık. Mesajı okuyalım. Mesajımız burada. Şimdi consumer'ın burayı okumasını bekliyorum. Nasıl okuyacağız? Onu da consumer'ı tekrar ayağa kaldırıyorum. Şimdi zaten kuyrukta mesaj olduğu için consumer direkt bunu ele alacak ve zaten debug'ımız geldi. F10 diyelim, context'imize bakalım. Context'imizin mesajı var. Mesajı nerede? Mesajı burada. Onun da içerisinde trace ID görebilirsiniz. Şu an bu başarılı şekilde okuduğu için logumuzu da yazdı. Ekranda bizim kuyrukta ready'deki gitmiş olması lazım. Aynen gitti. Şimdi amacımıza dönelim. Kaç dakika olmuş? 17 dakika, 18 dakika olmuş. Şimdi 3 dakikada da geriye response dönülecek şekildeki özelliğimizi açalım. Ne demiştik? Consumer bizim geriye değer döneceği için response asenkron olacak. Bunu da asenkron olarak yaptık. Return demeye gerek yok. Şimdi bu consumer'ın artık geriye değer döneceğini söylediğimiz için bunu API tarafında beklememiz gerekiyor. O da şimdi bunları kapatıyorum. Bunları açıyorum.
Biraz karışık olabilir ama anladığınızı düşünüyorum. Basit bir yapı zaten. Geldim, bunu açtım. Artık kuyruk ismimi söylemiyorum. Çünkü kuyruğa mesaj bırakmayacağım. Ben direkt consumer. Yani aslında kuyruğa mesajı bırakıyoruz ama consumer okuyunca hemen response olarak geri dönüyor. Send endpoint. Bunu da kapatıyoruz. Ve burada request isteğini attığımızda ilgili consumer'dan bu tipte değer döneceğini, yani message command response, consumer'a bakıyorum, message command response döneceğini söylüyoruz. Şuraya da bir debug'ımızı atalım. Kuyruğumuzu da şu mesajı bırakmış oluyoruz. Burada zaten kendine yeni bir kuyruk açması gerekiyordu. Hemen ona da bakacağız. O yüzden şöyle ikisini aynı anda ayağa kaldırayım. Artık tek tek kaldırmaya gerek yok. API'ye geldim. Start dedim. Consumer'a da start dedim. İki projeyi de ayağa kaldıralım. Bakalım hata var mı? Hata varsa çözeriz zaten. Yoksa 20 dakikada MassTransit'te RabbitMQ bağlantısını gerçekleştirmiş oluyoruz. Kuyruğa mesaj bırakıp Consumer'dan da response dönülecek şekilde de ayarlamış oluyoruz. API ayağa kalktı. Servis ayağa kalktı mı bir bakalım. Consumer'da 1 oldu. Şimdi kuyruğa mesajı bırakıyorum. 222. Şimdi burada ne oldu? Consumer'ımızı okudu. Çünkü niye? API mesajı bıraktı ve kendisi yeni bir kuyruk da oluşturdu. Client isteği olarak düşünebilirsiniz bunu. Burada şimdi response dönecek şekilde F5'e basıyorum. Response geldi. API'den consumer'dan dönen mesajı okumuş olduk. Hatta ne yapalım? Bu response'u gelelim. Ok içinde geriye de dönmüş olalım. F5'e bastım. Unacked durumuna geçti. Şu an okuyor. Okudu. Bitmiş olması lazım. Aynen bitti. Şimdi Swagger'ımıza bakalım. Neden göremedik Swagger'da? Galiba büyük ihtimal yeniden açıldı. Ben şimdi tekrar hızlıca ne yapıyorum? 555 F5 consumer okudu. Response'u aldık. Cevabımız da geriye gelmiş oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Dediğim gibi kuyruğa mesajı bıraktık. Consumer geldi, mesajı okuyup response olarak geriye bir değer dönmüş oldu. Bir sonraki videolarımızda daha değişik örneklerle ilerleriz.